Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir araçla karşınızdayım. Bugün Volkswagen Polo var fakat bu bir tık eski kasası. Şu an yeni kasasında stop lambaları, içerisindeki dizaynlar, e, en dolu paketinde e, dijital gösterge, bir sürü yenilik oldu. Fakat benim şu anda <laughs> elimde onun biraz kasası var. Hiç vakit kaybetmeden inceleyelim isterseniz. İlk önce ön panjurla başlayalım arkadaşlar. Yine aynı şekilde Volkswagen ambleminden devam eden gri parçalarımız var. Bakın şöyle güzel bir gündüz aydınlatmamız var. Keskin olarak gidiyor. Halojen aydınlatmalarımız mevcut. Onun altında sis lambalarımız yok. Flaşörlerimiz var. Yine aynı şekilde aracın alt tarafına devam eden siyah dobitlerimiz devam ediyor. Ee, A segmentinde bulunan bir araç. Çok özür dilerim, B segmentinde. Yani rakipleri Clio. Mesela şurada bir eski kasa Clio'muz var. Baktığımız zaman yine aynı şekilde üzerine devam eden gri parçalarımız devam ediyor. Baktığımız zaman arkadaşlar kaputun üzerinde bakın şöyle iki tane göçük var. Ee, birazcık daha sportif durmasını sağlamış. Yine aynı şekilde aracın başından devam eden ve arkasına doğru uzanan ince bir çizgimiz devam ediyor arkadaşlar. Üç parça şekilde bir çizgi olarak konumlandırılmış. Arka kısma bakalım. Yine aynı şekilde iki tane aydınlatmalarımız mevcut arkadaşlar. Bakın yine aynı şekilde böyle kesik kesik tasarlanmış. Ee, bagajımız buradan açılıyor arkadaşlar. Altında bir polo yazımız var. Ee, bir de jantlarımıza bakalım. Yine aynı şekilde güzel gri e, siyah dobitlerle birleştirilmiş güzel bir lastiğimiz de mevcut arkadaşlar. Bir de arkada park sensörlerimiz mevcut. Şimdi videoyu durduruyorum arkadaşlar ve aracın içerisine geçiyoruz.
Evet arkadaşlar,
Şimdi Polo aracımızın içerisindeyiz. İlk önce göstergelerle başlayalım. İki tane analog göstergemiz mevcut arkadaşlar. Ortasında güzel bir küçük bir dijital göstergemiz mevcut. Yine aynı şekilde güzel bir multimedya ekranımız var. Şuradan klimamızı kapatalım. Bakalım burada radyomuz mevcut. Ee, ses sistemine bakalım. Hakikaten iyi. Burada medyamız var. Dokunmatik hassasiyet çok güzel. Fonumuz var. Burada yanda bulunan şeyler dokunmatik arkadaşlar. Kar var bakalım. Aracımızda ne özellikler var. Lastik basınç göstergemiz şu anda mevcut. Araç durumu herhangi bir şey de gözükmüyor arkadaşlar. Şuradan da sound'a basalım. Burada e, ses ayarlarımız mevcut. Wow, güzel bir geçiş oldu. Yine aynı şekilde şuraya bakın, burada saat özelliğimiz var. Burada da saatleri seçebiliyoruz arkadaşlar. Ben de radyo kalsın. Tekrardan açalım ve radyoya basalım. Evet, klimamız mevcut arkadaşlar. İki tane güzel dijital klimamız mevcut. Fakat şu anda birazcık sıcağı açmam Gerekiyor çünkü üşüyorum. <laughs> Evet. Yine güzel bir D S G şanzımanımız mevcut arkadaşlar. Spor modumuz var. Park off tuşumuz var. Hemen yanında auto off tuşumuz mevcut arkadaşlar. Bir tane mekanik el frenimiz var. Bir tane de güzel bir kol dayanağımız mevcut arkadaşlar. Şimdi sürüşe geçiyoruz. Hiçbir yere kaybolmayın. Hemen geleceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi sürüşe başladık.
Aracımızı D konumuna alıyoruz. El frenimi indiriyorum. Kol dayanağımı da ileri alıyorum. Sinyalimizi veriyoruz ve sürüşe başlıyoruz. Şu anki ablanın ne yaptığını anlamadım. Neyse ben kaçayım da benden uzak Allah'a yakın olsun arkadaşlar. Evet. Hızlanması iyi bu arada arkadaşlar. Motor ısındıkça e, aracın hareketleri de biraz daha kendini kavramaya başlıyor. Klimayı kapatmayı başarabildim. Şuradaki eksi artı tuşu varmış. Onları görmemiştim. Buradan bir sahil bağlantısı yapalım isterseniz. Ara sokaklarda da dolaşabiliriz. E, Apple CarPlay'imiz mevcut arkadaşlar. Şimdi bir ses testine bakalım. Gerçekten sesinin iyi olduğunu söyleyebilirim. Araca hakimsiniz. Sadece biraz ben dikiz aynasını küçük buldum. Direksiyonun hissiyatı güzel, sert plastik ama birazcık böyle hmm, üzerine bir kumaş kaplanılmış, deri bir e, maddeyle kaplanılmış. Ondan dolayı hissiyatının kötü olmadığını söyleyebilirim. Baktığımız zaman yan aynalarımız da gayet iyi. Ön camımız çok büyük. Birazcık hızlanalım bakalım. Motor sesi çok içeriye gelmiyor arkadaşlar. Ee, bildiğim kadarıyla bir sıfır olması gerekiyor şu anda.
Aracımız bir sıfır doksan beş beygir e, ve ComfortLine paketinde arkadaşlar.
Bu da aynı şekilde flaşörlerimiz mevcut. Başka nelere bakabiliriz? Far ayarlarımız sol tarafta yine aynı şekilde Volkswagen ailesinden tanıdığımız üzere altta konumlandırılmış. E, direksiyon üzerinde neler var arkadaşlar? Ses açma kapama tuşlarımız mevcut. E, sağ tarafta ses ve komut sistemimiz var. Bakalım. Fonksiyon hizmet dışı diyor. E, menü tuşlarımız var arkadaşlar. Evet. E, menülerimizde e, ana, ekran, ana ekranda ses var, telefon var, araç durumu var, sürüş bilgileri var. E, çok klasik, e, klasik bildiğimiz üzere mesela şu anda gördüğünüz üzere e, radyoyu gösteriyor. Fakat ben araç durumunun olmasını istiyorum. Şu anda basınç kaybının olduğunu gösteriyor. Hız var mı? Araç durumu, sürüş bilgileri. Evet, hızı daha iyi arkadaşlar. Baktığımız zaman şurada yakıt tüketimine bakmak istiyorum aslında ben. Sürüş bilgilerine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi aracı yeni çalıştırdığım için <laughs> on dört nokta dokuz kilometrelik bir yakıt tüketimi gösteriyor. Auto Hold var bu aracımızda. Onu söylemeden geçmeyelim.
Arkadaşlar aracımızda da karma yakıt altı nokta beş litre oluyor. Yani şu anda ortalama elli kuruşluk bir yakıt tüketimine sahip.
Fakat çok çabuk hızlanamıyor. Mesela gaza bastığınız zaman tepkiler biraz daha geriden geliyor. yedi ileri otomatik şanzıman arkadaşlar. Kendi aracıma da bu D S G tipi şanzımanlar var. Ee, başka söyleyebileceğim başka bir şey yok. Birazcık da sürüşün tadını çıkartalım. Ben başka araba kullanmaları çok seviyorum. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Ee, yine aynı şekilde bagajı da ve e, arka koltukları da bir inceleriz.
Arkadaşlar anahtarı göstermeyi unutmuşum. Klasik bildiğimiz Volkswagen ailesinden. Evet, arka koltuklara bakalım. Yine her yer sert plastik arkadaşlar. Bakalım şimdi ben oturursam. Evet, boyum bir seksen iki. İki parmaklık bir boşluk kaldı. Fakat arkada rahatsınız arkadaşlar. Bu arada gerçekten hani benden birazcık daha kısa birisi veya birazcık daha öne çeksek rahat oturabilirsiniz ama ortada asla bir kişi oturamaz. Kesinlikle yani buna katılmıyorum. Kocaman bir şaft tüneli var. İki tane sadece e, Type-C çıkışımız var arkadaşlar bu arada arabada. Evet, Type-C çıkışlarımız var. Koltukların arkasında da arkadaşlar yine aynı şekilde e, cepler mevcut. Bir de bagajımıza bakalım. Bagajımız da buradan açılıyor. Evet, bagaj havuzu kocaman de şeyi yemişler galiba. Panzotu <laughs> altı. Bagaj hacmi de böyle arkadaşlar, yine koltuklarımız ikiye bir oranında yatırılıyor. Yine aynı şekilde şuradan kol sayesinde indirebiliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Volkswagen Polo aracımız da böyleydi. Aynı şekilde bu serilerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler dilerim.